Yanımda Utku var. Bu videoya bu bu videoya kaç like istiyorsun?
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Arkadaşlar bu videoya beş like istiyoruz. beş beş beş.
Bu videoya beş like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da gidip abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yorumlara da abone oldum diye yazarsanız çok sevinirim.
Evet.
Kalp bırakacağız zaten.
Evet, bütün yorumlara kalp atacağız. En sevdiğiniz yorumu da sabitleyeceğim.
Arkadaşlar bu arada bu serinin ikinci bölümünü, üçüncü bölüm mü?
Üçüncü bölümünü. Bu ikinci bölüm.
Tamam arkadaşlar, bu arada bu ikinci bölümü yani böyle geçecek. Biraz ev falan yaparız yani.
Ev var zaten oğlum.
Ha, ev yap. Do Oğlum geçenki videoda ben yoktum ki.
Başka bir konuk vardı. Bahadır'ın Bahadır vardı.
Evet, Bahadır vardı. Arkadaşlar Bahadır'ın kanalında da abone olun.
Evet. O da yirmi abone.
O da
Bir şey fark ettin mi? Benim seviyem sekiz. Abone sayım da sekiz.
benim bir
Belki bu videoyu izleyen izleyiciler abone olunca bu seviyem artar belki. Ne diyor? Abone olmayı unutmayın. Sen hemen videoya hızlı başladın galiba.
arkadaşlar.
Kömür falan kırıyor.
Arkadaşlar bu arada istediklerinizi lütfen yorumlara yazın. Mete'nin.
Evet. Hangi videoları çekmemi istiyorsanız, hangi tür, hangi mobil oyunlarımı oynamak istiyorsan, o, o, ist, oynamamı istiyorsanız yazın.
Arkadaşlar bu arada evet arkadaşlar bu arada ee, değişik değişik videolar gelecek. Zaten ben P U B G ile Minecraft çektim. Bir de ben Clash Royale çekeceğim arkadaşlar.
Evet, ben de Clash Royale çekeceğim.
İstiyorsanız V S de atabiliriz Mete'yle.
<laughs> Tamam.
Tamam. Arkadaşlar Minecraft'ta mod, mod da yükleyebiliyoruz. Mod dedim. Mod da yükleyebiliyoruz.
Mod.
Yani istediğiniz modu da oynarız ama
Gel madene girelim mi? Maden varmış zaten şurada. Lan tüccar var. Ama hiçbir şey vermiyor ki o. Gel madene girelim. Şurada maden var.
baba heyranlar. Like atın. Abone olun.
Evet.
Pamuk eller.
Pamuk eller çalışsın.
Hı hı. O da hı hı.
Oğlum burası bayağı de yok. Derin değilmiş. Düştüm.
Evet. Hmm, geliyorum. Bu arada
Oğlum burası maden değilmiş. Boşuna gelme ya. Mağara şey dağın öbür tarafına geçtim.
Arkadaşlar bu arada kanala Menant atacaktım ama Menant'ı atamadık.
Evet.
Maalesef.
Talihsizler oldu.
Talihsizlikler oldu. Yani arkadaşlar çekiyoruz çekiyoruz videoyu. Bir türlü çıkmıyor tam videomuz.
Evet.
Çıksa zaten biz de
Yüklemeye çalışacağız.
aynen.
Arkadaşlar bir aydır video çekemiyorum.
Ahan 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 ben mantar toplayıp geliyorum.
Sık. Tamam. Arkadaşlar bir, bir aydır video atamıyorum. Onun için özür dilerim ama şey oldu.
Arkadaşlar bu arada mata, bataklık buldum. Bataklık ne alaka? Bataklık buldum.
Evet.
Mete'nin ekrandan zaten gözüküyor.
Evet burası. Gel, gece oluyor.
Geliyorum.
Biz yatak yapabilir miyiz? Yapamayız.
Arkadaşlar bu arada o bölgeler nasıl, izlediğiniz yerleri yorumlara yazın.
Evet. Hangi şehirden hangi şehirden izliyorsanız yorumlara yazın.
Evet, biz hangi şehirliyiz?
Sakarya.
Evet. Arkadaşlar bu arada kuzi, kuzi. Benim kuzim bu.
Evet kuzenim. Gel eve, gel eve.
Zaten neredeyse köylerimize yakın olduğu için.
Evet.
Yoksa biz neden video çekelim? Arkadaşlar bu arada ben olmadığım zamanlarda Mete video atacak.
Evet. Eve gel.
Geliyorum.
Ben yatak yapayım.
Tamam sen bir tane yap. Bende zaten altı tane var.
Oğlum bir tane ip eksik.
İpe gerek yok. Beni operatör yapar mısın? Çabuk. Çabuk.
Ha?
Operatör.
Tamam.
Orafatör.
Hemen yapıyorum.
Orafatör yap beni. Orafatör.
Operatör yaptım.
Tamamdır. Doğum, dünya doğum yeri yaptım yanlışlıkla.
<laughs> Senin ben.
Hayır. Hayır ölüyorum. Işınlandım.
Sende kaç tane var?
Altı.
Adamsın. Ben kendi yatağımı mavi yapmak istiyorum. Mavi şey çok güzel.
Arkadaşlar biraz büyütüyorum bunu. Veya büyütmüyorum. Büyütmüyorum. <laughs> Dışarı çıktı.
Almam lazım şunu. Aldım.
Adamsın. Benimkini de mavi yapabilir miyiz?
Seninkini mavi yaparız. Benimki beyaz olsun.
Fark etmez. Ben mavi istiyorum ama.
Ay içeri giremedim. Kapıyı kırmazlar inşallah.
İnşallah.
<laughs>
Mavi.
Kapıda zıplıyorlar. Kapat kapıyı.
Tamam onlar
Seninkini de mavi yapayım mı?
yapabiliyor mu?
Evet.
Yap o zaman.
Yaptım.
Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar.
İmdat, imdat, imdat. Hayır, hayır, hayır. Çok kötü oynuyorum ya.
<laughs>
Yanıyorlar.
Arkadaşlar.
Ben kendime bir balta yapacağım.
Senin baltanın canı kaç?
Bitti ki.
Senin baltan bitmiş.
Tam üç.
Tavuç.
Tam üç dedim. Sen duymadın.
Ha, ben tavuç anladım.
Tavuk nasıl anladın?
Tamamdır. Ben mantar piş mantar pişmiyor.
Mantar yemeği mi yapacaksın?
Pişmiyormuş.
Ne yapacaksın?
Mantar yemeği yapacağım ya. Kase yapalım. Evet, kase yaptım.
Tamam, balta yaptım kendime. Böyle şey.
Man şey yapılıyordu mantar yemeği.
Bu.
Oo, diğer mantardan da lazım. Ben diğer mantardan da toplayıp geliyorum.
Çök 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 çök.
Lan çökme. Benim açlığım yok.
Tamam.
Az bir iki tane atsana.
İki tane var zaten.
Hayır oğlum, bir tane daha olması lazım.
Hayır yok. Al. Bak.
Seni Creeper'dan kurtardım.
Yok.
Hep patlıyordu.
Oğlum. Bomba atmışlar gibi evin önü ya.
Belediye çukuru düştü.
Evet ya, belediye çukuru ya.
<laughs>
Şurayı kapatalım bari. Üstünü sadece ama.
Arkadaşlar bu arada P U B G oynayamıyorum. P U B G'yi güncelledikten sonra telefonum kasmaya başladı. Cihazımı yeniledikten sonra İnşallah çekeceğim P U B G videosu da, değil mi?
Evet. Arkadaşlar ben de yeni e, yeni cihaz aldığım alacağım için bu seriye devam edemeyeceğim.
Evet arkadaşlar. Yani bunu beş bölümde falan bitiririz.
Evet. beş bölümde falan bitecek bu seri. Zaten Survivor olduğu için kısa yapmayı düşünüyordum. beş bölüme şeymiş.
Anladın arkadaşlar. Bundan sonraki şeyler zaten biraz daha uzun olabilir.
Evet. Seriler uzun olacak. Oyun kasmaya başladı gene.
Ben topluyorum.
Tamam.
Eve gelince ben çorba yapacağım bayağı.
Bu da bu küçük tepeden etraf çok güzel gözüküyor.
Kaseler.
Ne yapalım sence? Ben yapacağım şeyi buldum.
Bilmiyorum. Yani evi büyüt biraz.
Tamam, evi büyüteceğim. Bir de şey yapacağım.
Odun kas biraz.
Eve eve çıkışı rahatlatacağım.
Olur.
Şöyle merdiven yapacağım.
Ben şey yapmayı düşünüyorum. Ev şimdi dağda ya.
Hı.
Dağ tepesine doğru çıkan bir merdiven çekelim ortada.
Ee, sonra?
E, tamam. Yani bak nasıl söyleyeyim. Evin içinden dağın tepesine doğru çıkan bir merdiven yapalım. Tamam mı? Dağın tepesine de bir tane küçük ev yapalım.
Tamam.
Köylü evi gibi.
Ne? Tamam. Ne olacak o evde?
Bir şey olmayacak. Yukarıdaki tarafı görüntü olacak işte.
Tamam.
İstiyorsan yatakları oraya koyabiliriz.
Hayır.
Neden?
Çok uzun sürer çünkü oraya çıkmak. Tamam, evi büyüteyim ben şuraya doğru.
Yemeğim, yemeğim kalmadı diyecektim. Mantar yemeği yaptım. Oo, dört açlık do dört açlık doyuruyor.
Burası dışarı çıkıyormuş.
Kaseler de sana geri gelebiliyor ya. Ben dağdan kazıyorum eve doğru.
Tamam. Şöyle köşeyi
Şaka şaka.
güzel dursun şöyle. He. Çok güzel oldu.
Çok güzel yaptım cidden ya.
<laughs> Mükemmel mükemmel. Manyak mısın?
Manyak var.
<laughs> Üstü bir tık alacağım ya, kafam vuruyor.
Kafam vuruyor.
Evet.
Niye benim kafam vurmuyor?
Ya da ben daraldım, bilmiyorum. Ya burası niye açık ya? Yaparken biraz duygusuz düşünmüşüm herhalde. Ya da uğraşmamışım. İkisinden biri.
Chest'e bir baksana.
Ne yaptın? <laughs> Ya.
Bekle bir alma lan.
Niye?
Sayacaktım.
Al, bıraktım hepsini.
Tamam dur. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. O zaman altı ben alayım, yedi sen al.
Tamam olur. Ben okeyim.
altı tane ben aldım. dört. Ben altı tane aldım da dört tane kalıyor geri. dört. altı, dört daha on etmiyor mu?
Altı, dört daha on ediyor evet.
Tamam. Tamam, beş tane sende, beş tane bende o zaman.
Utku bir şey demiyorum.
O zaman ben nasıl on üç saydım?
<laughs> Bilmiyorum.
Bir açsana envanterini.
Ha? Yaksana envanterini diyor bir de.
Dur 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 dur. Oğlum.
Hı.
Ben üç ile üçü çarpmışım.
<laughs> Ya senin ben.
<laughs>
Ev çok kötü oldu ya. Ev değil hatta mağara. Şöyle yapalım.
Bu ne amına? Dı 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 dı.
Küfür yok.
İnternet gitti.
Nasıl internet gitti? Ne oldu oğlum? Bak ses de gitti. Utku. İnternet gitmemiş, yalan atıyor. Hareket etmezdin yoksa. Niye konuşmuyorsunuz? T M M. Anladım. Konuşmadan video çok sıkıcı oldu. Niye konuşmuyorsun? Evet arkadaşlar, like atıp abone olun. Utku'yu kırmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. O- Abone olup like atmayı unutmayın. Gö- Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kapatamadım. Hoşça kalın. Bay bay.